Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market on yedi Ağustos iki bin yirmi üç aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Kiwi marka yağsız fritöz geliyor, beş litre kapasiteli, bin altı yüz doksan dokuz liradan satılacak. Kiwi çubuk el blender iki yüz yetmiş dokuz lira. Simfer marka midi fırın sekiz yüz doksan dokuz lira. Tost Keyfi Sheffield marka tost makinesi yedi yüz doksan dokuz lira. Kiwi marka seramik tabanlı ütü üç yüz doksan dokuz lira. Royalty çay makinesi beş yüz doksan dokuz lira. Philips süpürge, elektrik süpürgesi iki bin yedi yüz doksan dokuz liradan satılacak. Arzum Türk kahvesi makinesi yedi yüz doksan dokuz lira. Alüminyum katlanabilir elektrikli bisiklet geliyor. Satış fiyatı on iki bin dört yüz doksan lira olacak. Toshiba marka elli beş inç Ultra H D Android L E D T V on iki bin dört yüz doksan dokuz liradan satılacak. Sek marka No Frost buzdolabı on bir bin dört yüz doksan dokuz. Sek marka yedi kilogram çamaşır makinesi altı bin dokuz yüz doksan dokuz. Legend Lüks torba yaylı yatak üç bin dört yüz doksan lira. Tek kişilik baza başlık seti üç bin doksan lira. Çift kişilik baza başlık seti beş bin dokuz yüz lira. Altı çektim, çekmeceli saklama kabı dolabı beş yüz doksan dokuz lira. Relax süngerli yatak dokuz yüz doksan lira. Luminarc servis tabağı, yemek tabağı, tatlı tabağı ve kase çeşitleri adet fiyatları yirmi dört doksan. Lotus granit karnıyarık tenceresi üç yüz yetmiş dokuz lira. Derin tencere üç yüz yetmiş dokuz lira. Granit tava iki yüz kırk dokuz lira. Baharatlık ve kavanoz çeşitleri adet fiyatları dokuz doksan. Kulplu pipetli cam bardak on dört doksan. üç ayaklı cam kase on doksan. Ayaklı kahve yanı su bardağı altılı otuz dokuz doksan. Figürlü kupa otuz dokuz doksan. Cam pipet altılı on yedi buçuk lira.
Kuplu cam kavanoz üç litrelik olanı otuz dokuz doksan, beş litrelik olanı elli dokuz doksan. İki bölmeli yemek taşıma kabı yüz doksan dokuz lira. Çelik termos iki yüz yirmi dokuz lira. Karma plastik ürünler otuz dokuz doksan. Saklama kabı on beş doksan. Bambu servis gereçleri dörtlü otuz dokuz doksan. Plastik mutfak gereçleri adet fiyatları dokuz buçuk lira. Orta boy güveç tenceresi elli dört doksan. Porsiyonluk güveç seti altılı elli dokuz doksan. Soyacak çeşitleri dokuz doksan. Plastik kase ve limonluk çeşitleri otuz dört doksan. Orkide saksısı on bir doksan. Bitki toprağı on litre on altı doksan beş. Truva saksı yirmi yedi doksan. Yasemin saksı iki buçuk lira. Truva saksı otuz dokuz doksan. Balkon saksısı on dört doksan. Yuvarlak saksı on dokuz doksan. on iki watt kumandalı akülü araba iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. yirmi dokuz jant çift amortisörlü bisiklet üç bin yedi yüz doksan lira. Oyuncak lisanslı sürpriz kalp otuz iki doksan. Su atan mini oyuncak yirmi dört doksan. Oyuncak masa ve bloklar iki yüz otuz dokuz lira. Oyuncak bardaklı hız arabaları yirmi yedi doksan. Bulutlu balon seti yirmi dört doksan. Oyuncak kaydırak dört yüz kırk dokuz lira. Oyuncak sürtmeli tarım araçları altmış dört doksan. Oyuncak mega denge motoru üç yüz doksan dokuz lira. Oyuncak sallanan tekerlekli at iki yüz yirmi dokuz lira. Kaymaz taban saçaklı fitilli yolluk yüz seksen dokuz lira, üç yüz yetmiş dokuz lira. Pamuklu desenli banyo klozet takımı iki parça yüz otuz dokuz lira. Bay Polo yaka tişört yetmiş dokuz doksan. Bayan kalın askılı elbise seksen dokuz doksan. Kadın çift tokalı terlik elli dokuz doksan. Erkek çift tokalı terlik elli dokuz doksan. Lisanslı çocuk tokalı terlik kırk dokuz doksan. Kadın eve tek tokalı terlik elli dokuz doksan. Kadın kalın taban parmak arası terlik elli dokuz doksan. Valiz çeşitleri üç yüz yirmi dokuz, dört yüz yirmi dokuz, beş yüz yirmi dokuz, battal boy olanı da altı yüz yirmi dokuz lira.
Köy sofrası pilavlık pirinç beş kilogram yetmiş yedi buçuk lira. Bahçıvan tam yağlı toz peyniri bir kilogram yüz otuz sekiz buçuk. Ekici tel peynir kırk iki buçuk. Ozmo çikolata kaplı muzlu kek süt beş lira. Bebem natural bebek bezi çeşitleri iki yüz on dokuz lira. Familia üç katlı kağıt havlu on altılı yüz dokuz lira. üç katlı tuvalet kağıdı kırklı yüz altmış dokuz lira. Miskos kağıt helva çeşitleri dört doksan beş. Eti portakallı bisküvi on yedi doksan. Nestle KitKat altı buçuk lira. Nestle gofret çeşitleri üç doksan.